Bugün DEİK Dış Ekonomik İlişkiler İcra Kurulu Üyesi Berna Gözbaşı ile birlikteyiz. Berna Hanım, öncelikle çok önemli bir zirvedeydik. Yoğun bir protokol ağırlandı. Sizler de sabah Türkiye, Afrika kadınlarla ilgili panelde konuşmacı olarak yer aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Bu yıl dördüncüsünü yaptığımız Ticaret Bakanlığımızın e, koordinasyonunda DEİK tarafından organize edilen Türkiye-Afrika İş Forumu'nun dördüncüsü yaptı. Afrika şu anda bir nokta üç milyar nüfusuyla ve bu nüfusun içinde kadınların, iş kadınlarının çok aktif olmasından dolayı Türkiye-Afrika Kadın Liderlik Panelini de yaptık. Ben de burada konuşmacıydım. Bu panelleri, bu Afrika ile olan işbirliklerini çok bir yandan da ihracatçı olarak çok önemli buluyorum. Çünkü biliyorsunuz genç bir nüfusu var, her şeye ihtiyaçları var. Türkiye-Afrika ilişkileri açısından hem siyasi hem ekonomik anlamda önemli bir iki gün geçirdik. Ee, İnşallah seneye tekrarında daha kalabalık ve daha çok alım heyetleriyle yapmayı arzu ediyoruz.